Merhabalar, ee, Akademi on iki kanalına hoş geldiniz diyorum. Evet, beşinci sınıf Fen Bilimleri dersini inşallah bu yıl e, birlikte işleyeceğiz. E, umarım bu yıl e, e, bütün öğrencilerime başarı, mutluluk, huzur, bol not, ne istiyorlarsa e, getirir. Eğlenceli bir yıl olur umarım adımıza. Ee, şimdi beşinci sınıf Fen Bilimleri dersinde e, vücudumuzun bilmecesini e, çözelim e, konusunu işleyeceğiz. İlk ünitemiz adı vücudumuzun bilmecesini çözelim. Vücudumuzun bilmecesini niçin çözmeye ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü sağlıklı beslenebilmemiz için, sağlıklı yaşayabilmemiz için ilk önce vücudumuzdaki yapıların ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki bu yapılar için ne yapmamız gerekiyor? Biraz önce söyledim. Beslenmemiz gerekiyor. Beslenmemiz için bize ne gerekiyor? Besinler gerekiyor. Ee, besinleri biz e, birinci bölüm olarak işleyeceğiz. İkinci bölümde bu besinleri vücut içerisine alacağız. Bir güzel e, parçalayacağız, sindireceğiz. E, sindirdikten sonra e, da ne yapacağız? Boşaltım sistemiyle de hop vücuttan uzaklaştıracağız. E diyeceksiniz ki öğretmenim biz sistemler olarak sadece sindirim ve boşaltım sistemi mi var sadece ünitemizde? Başka bir şey yapmıyor muyuz vücudumuzda? Başka bilmecesi yok mu vücudumuzun diye, diye sor, soranlarınız olacak. E, tabii ki var. E, bu, bu, bu sistemlerin haricindeki diğer sistemlerimizde ne yapacağız? altıncı sınıfta işleyeceğiz. Evet, e, ilk bölümümüz e, besinler dedik. Burada neyi işleyeceğiz? Besinlerin çeşitleri var mı? Kaç çeşite ayrılıyor? Bu besinlerin çeşitleri görevleri, e, görevlerine göre ayrılıyor mu? Bunların kaynakları var mı? Nereden geliyor bu besinler? Efendim, e, dengeli beslenme ne demek? Bu dengeli beslenmede dikkat etmemiz gerekenler neler? E, besinleri ayırt etme yöntemleri var mı? Bir besine baktığım zaman ben o besinin içeriğini e, görmeyle, e, tat, tat, tatmayla veya dokunmayla anlayabiliyor muyum? Ne yapacağım? Ayırt etme yöntemlerini de işleyeceğim. Besinlerin yapısını bu bölümde ne yapacağız? Birinci bölümümüzde inceleyeceğiz. Sonra alacağız o besinleri vücudumuza ne yapacağız? Kazandıracağız. Ne yapacağız kazandırmak için? Sindirim yapacağız efendim. Sindirim içinde neyi bilmemiz gerekiyor? Sindirim sistemi organlarını bilmemiz gerekiyor. Bu organlarda neler oluyor sindirim sisteminde? Sindirim sistemi bölümünde ne yapacağız? Göreceğiz. Peki bu organları göreceğiz ama bu organların herhangi bir hasarı e, söz konusu olduğunda bazı hastalıklar oluşuyor. Bu hastalıklar neler? Bu hastalıkların oluşmaması için gereken tedbirler ne? Sindirim sistemi sağlığında ne yapacağız? Göreceğiz ikinci bölüm olarak. Üçüncü bölüm olarak da boşaltım sistemini göreceğiz. Aldığımız besinleri sindirdik, vücuda kazandırdık. Hoppala! Ne yapacağız? Vücudun dışına atacağız. Onu da kimle yapacağız? Boşaltım sistemiyle yapacağız. Boşaltım sisteminde de Bazı organlarımız var, e, işbirliği içerisinde çalışıyorlar. Boşaltım sistemi organlarımızı öğreneceğiz. Boşaltım sistemi organlarımıza herhangi bir zarar geldiğinde ne gibi hastalıklar oluşuyor onu göreceğiz. Bu hastalıkları önlemek için neler yapmamız gerektiğini de boşaltım sistemi sağlığında görüp birinci üniteyi ne yapacağız? Hop, sindireceğiz biz de e, hayırlısıyla. Evet dedikten sonra hemen size besinler bölümümüzü anlatmak için diğer videomuzu izlemeye davet ediyorum. Ve ne yapıyorsunuz? Akademi on iki kanalına üye, şey, abone olmayı unutmuyorsunuz diyorum ve hoşça kalın diyorum.